Şekerimizi de koyduk. Karıştırıyoruz.
Şimdi hangisini ekleyeceğiz?
Karıştıracağız anneciğim onu.
Slime gibi aynı.
Evet.
Malzemeleri de katıyoruz ya.
İyice karıştıracağız.
Anam biz şunu katacaktık.
Evet.
Tamam mı? Sen bana tamam de.
Karıştır karıştır.
Ben de azıcık kollarımı sıvayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel olmuyor mu? Bakın.
Evet, hadi. Devam et.
Kabartma tozlarımızı, vanilyamızı buraya koyalım. Aa, bu kabartma tozu mu?
Evet.
Bu.
Evet anneciğim.
Bu, bu da vanilya.
Evet, vanilyamız var bir de.
Bir de bu.
Unumuz var.
Yumurtamızı kattık bile.
Sütümüzü koyacağız.
Şekerimizi, sütümüzü şimdi dökeceğiz.
Karıştırdıktan sonra.
Evet. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Ha, şimdi
Şimdi bardağı alıyorsun anneciğim.
alayım.
Hı, sütümüzü de al oradan.
İçine dökeceğiz.
Evet.
Sen bana dur de, tamam mı? Arkadaşlar belki anneciğim açamadım. Bana yardımcı olur musun?
Bir saniye.
Evet arkadaşlar, sütümüzü açtık.
Dökmüyoruz anneciğim.
Dökmeyeceğim anneciğim ya. Ay döktük.
Tamam tamam. Onu dolduracağız.
Ay arkadaşlar.
Anneciğim.
Ama bu anne ay.
Anneciğim.
<laughs> Arkadaşlar gülmekten öldüm yani. Neyse dur yapalım. Tamam mı?
Tamam. Onu boşaltıyoruz. Evet. Şimdi onu bırakıyoruz. Karıştırıyoruz.
Ben doğru mu yapıyorum?
Evet.
Ne bileyim işte katı gibi geldi. Çünkü katı olur her zaman. <laughs> Asla asla olmaz.
Yapma anneciğim.
Dur bir dakika.
Evet. Şimdi neyimizi katıyoruz?
Şimdi ne katacağız anne?
Şimdi yağımızı katacağız.
Yağımız anne.
Getiriyorum.
Hemen.
Yağımızı katıyoruz.
Evet arkadaşlar, yağımızı katıyoruz. Yağımızı kattık. Şimdi anamı neden çok karıştırıyoruz hiç bilmiyorum.
Bir dakika. Karıştırıyoruz anneciğim. Evet. Karıştırıyoruz.
Karıştır karıştır karıştır. Salla bakalım salla salla bakalım salla. Arkadaşlar üstüm ıslanmasın diye bunu üstüme giy.
Evet. Önlüğümüzü giyiyoruz.
Çünkü arkadaşlar çünkü siz de çünkü siz de kek yaparken önlük takın. Küçük arkadaşlarımız, büyük arkadaşlarımız.
Evet. Şimdi unumuzu katacağız.
Hemen ben bardak.
Evet arkadaşlar. Unumuzu da kattık. Anneciğim kabartma tozunu koy şimdi.
Bunu mu?
Evet. Evet. Aktarıyoruz.
Ama bu vanilya.
Yok. Kabartma tozu.
Hepsini dökeceğiz.
Evet.
Döktüm anne.
Bir tane daha var, onu da boşalt.
Ne? Bu mu?
Evet.
Bir tane de şundan var.
Tamam, onu da koyacağız. İyice boşalt anneciğim. Vanilyamızı da koyuyoruz.
Ay ne bu mu?
Evet. Bunu da boşaltıyoruz. Karıştırıyoruz.
Karışma zamanı da geldi.
Evet. Yavaş karıştır anneciğim.
Ana, şimdi bunu ne yapacağız biz?
Karıştırıyoruz.
Arkadaşlar şuna bakın, aynı slime gibi olmadı mı?
Hadi. Mutfağımız battı birazcık ama olsun.
Çünkü bunlar e, şey olduğu için. E, şey, aynı şey un olup oldu, yumurta oldu.
Un. Süt oldu bir de sayende.
Evet. <laughs> Hemen güle güle. Bir tane karıştırdım.
Evet, şimdi içine ne katacağız?
Ne?
Portakal. Portakallı kek yapacağız.
Ne?
Evet, portakalımızı rendeledik. Karıştır anneciğim.
Arkadaşlar bence çok güzel oldu.
Karıştır.
Ha, arkadaşlar gösterebilir miyim?
Tamam, karıştır.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel bir şey oldu.
Evet, karıştırdıktan sonra kek kalıbımıza koyuyoruz.
Şimdi anne bunu çekelim.
Hayır, karıştıracağız anneciğim onu.
Evet arkadaşlar, portakallı kekimizi yaptık, kabına koyduk. Şimdi azıcık fırına koyacağız. Hadi bakalım sizler beraber em, koyalım.
Evet, şimdi fırına koyuyoruz kekimizi.
Hadi anneciğim gel, arkadaşlar da görsün fırına koymamızı.
Evet Buğlemciğim, şimdi artık videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Sizi kocaman seviyorum.